Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu hafta gelen oyunculardan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana hesabıma haftanın oyuncuları gelmişti arkadaşlar, bildiğiniz gibi Perşembe günü. Adalet Sözleşmeden 5 yıldızımız yok ama şöyle gördüğünüz gibi buradan Muslera'yı alacağız. Galatasaray efsanesi Muslera kulüp ikonlarına gelmiş arkadaşlar. Bakalım şöyle. Bir de ücretsizlerimizden top açacağız arkadaşlar bugün. Bugün bütün ücretsiz verilen toplardan top açacağız arkadaşlar. Öncelikle top açılımına başlamadan önce videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın videoyu. Hemen top açılımımıza geçelim. Roberto Carlos, burada Ronaldinho'yu çok istiyorum ben. Çünkü ana hesabımda diğerlerinin hepsi var arkadaşlar. Sadece sözleşmesi bitik. Yani bize Ronaldinho bende hiç yok yani. Ronaldinho'yu çok istiyorum arkadaşlar. Bunların tabii sözleşmesi yeni hali. Gelmezse hadi sözleşme yenileme biletini kullanmak için Romario gelirse iyi olur. Zico'nun bende zaten Big Time kartı var arkadaşlar. Carlos kullanabiliriz belki Carlos'u. Hemen açalım şuradan ücretsizimizi. Bakalım Ronaldinho gelirse gerçekten çok sevinirim. Ronaldinho hiç PES 2020 zamanında da yoktu. Ronaldinho ile hiç oynayamadım ben arkadaşlar. Sizler kimi çıkarttınız yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle hadi 5 yıldız, sakın 4 yıldız deme. 5 yıldız, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Ve 11 numarasıyla kim bu? Romario. En çok istediğim ikinci isim geldi arkadaşlar, Romario. Gördüğünüz gibi bunun sözleşme süresi 364 gün, işte bu. Tamam. Daha fazla böyle hediyeler gelsin arkadaşlar. Şöyle buradan da Epic'e tek atarsak çok iyi olur arkadaşlar. Şöyle ücretsiz bizi açalım. Şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar, taktik. Forlan, Love, Kagawa. Burada Forlan'da Love 99 oluyor. Ve Epic geldi mi? Gelmedi. Arkadaşlar buna Epic top açılımı yapmayacağım ben bu hafta. Şöyle kim geliyor arkadaşlar? İngiltere Ligi 5 yıldız olmadı. İleride atla dedik arkadaşlar. Şöyle tamam. Daha sonrasında şöyle arkadaşlar sizlerle birlikte haftanın oyuncularından ücretsiz topumuzu açacağız. Burada Wirtz gerçekten çok iyi bir kart. Şöyle özelliklerine bakalım hemen. Gördüğünüz gibi forvette sağ açıkta OS'de oynayabiliyor. Arkadaşlar bunu forvette oynatabilirsiniz. Özellikleri de geriye gelen forvet ama top kontrolü çok iyi arkadaşlar. Top sürmesi 90 yeşil, yani mavi. Yeşil arkadaşlar, yeşilin altında hiçbir özelliği yok. Hani böyle defansif farkında ve kafası dışında. Şurada bakar mısın? Bitiriciliği 82.
Alçaktan pas, yüksekten pas gayet iyi arkadaşlar. Forvet'te konusunda defansif katılımı bile var. Topu iyi kapabiliyor. Arkadaşlar hız hızlanması gayet iyi. Çok iyi yani. Denge 87. Formu standart arkadaşlar. Her hafta genelde yükselişte geliyor. Florian Wirtz. PES 2020 zamanında da yüzlük kartı gelmişti. Burada 97 alıyor. Şu Timber var ya. Timber şu an oyunun en hızlı stoperi. Gördüğünüz gibi ayaklarında hakim bir oyuncu. Pasları var yani stoper için paslar bu 79-75 mükemmel bir seviye. Defansif farkında 88 arkadaşlar. Gene defansif farkındalığı gayet iyi ve bunu sağ bekte de kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar hızına bakar mısınız? 90 hızlanma 84. Stoperde yani en hızlı futbolcular genelde 70. 70 kullanır yani ortalama 75. Sizde de öyle tahmin ediyorum. Yani çok hızlı bir stoper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten güzel özellikleri var. Oyuncu becerileri de. Rodri var. Patrick Vieira karışımı. Shaw var. Güzel. Hemen açalım ücretsizimizi. Şöyle siz yine kimleri çıkarsınız yazabilirsiniz yorumlara. Bakalım kim gelecek. Bakalım inşallah bağımsıza gider arkadaşlar. Florian Wirtz o kadar istiyorum ki. Bağımsıza gitmedi. Lig 1 4 yıldız deme. 5 yıldız. Kim vardı Lig 1'de? Ben Yedder mi? Hayır. Hayır arkadaşlar ya. Ama Ben Yedder'i verdi oyun vere vere. Konami bize Ben Yedder'i layık gördü. Ben Yedder arkadaşlar bence çöp. Zaten bizde Fransa milli takım kartı vardı arkadaşlar. Buradan da hemen buradan da Vega'yı çıkarırsak gayet iyi. Vega özellikleri çok iyi. Şöyle bakalım kim gelecek. Daha sonrasında arkadaşlar Muslera Baba'yı alacağız. Liga BVV 3 yıldız. Çöp. Direkt geç. Çöp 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 çöp. Kim geldi? Bait. Bilmiyorum. Hiç okumaya uğraşmayacağım. Buradan da arkadaşlar siz Koulibaly falan 99 oluyor. Şöyle kulüp ikonlarından arkadaşlar adaylı sözleşme. Muslera'yı alacağız. Başlıkta da gördüğünüz gibi Fernando Muslera. Takımımıza hayırlısı uğurlusu olsun diyoruz arkadaşlar. Fernando Muslera. Muslera arkadaşlar takımımızda 92 oluyor. Ben de PES 2021 zamanında mor kartı vardı arkadaşlar. Yani kullanıyordum da gayet de iyiydi, böyle baklı karttı. Buradan da arkadaşlar şimdi almayacağım ama João Felix var. 99 oluyor. Sizde var mı arkadaşlar? Ben yani adalet sözleşme olunca almayı düşünüyorum. Nasıl oynuyor? Sizlerden arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Oyuncular dedik arkadaşlar. Alınma sırası. Şöyle alınma sırası dedik arkadaşlar. Muslera'yı alacağız. Romario'da full yiyeceğiz arkadaşlar. Muslera'yı şöyle. Dur çok bastık.
Binliklerden şöyle yapıştırdık arkadaşlar. Fernando Muslera oyuncu ilerlemesi arkadaşlar. Takım oyun tarzı hepsi 90 diye hatırlıyorum, evet. Arkadaşlar otomatik dağıt dediğimizde gördüğünüz gibi kaleci özellikleri fena değil. Zıplaması 92 arkadaşlar. Şöyle baktığınızda refleksleri 86 güzel. Takımımıza zaten yükseliyor. Bunların hepsi 3 puan daha yükselecek. Bakalım yakalaması düşük kalmış birazcık. Şöyle savuşturması ve neyinden almış oluyoruz? Uzanması. Şöyle o zaman şuradan aldık. Kaleci farkındalığından bir tane şeye verdik arkadaşlar. Yine 89. Bu şekilde basalım bence. Bu şekilde basalım. 91 zıplaması var zaten arkadaşlar. Takımımız yükselecek. Yani o yüzden şöyle buradan da aldık bir tane. Yakalamasına verdim. Şöyle gene 89'u tekrardan kontrol ediyorum, evet. Onayla dedim. Onayladık arkadaşlar. Romario'yu da basalım. Romario. Pardon, seviye antrenmanı diyecektim. Romario şöyle arkadaşlar. Bunlar çok antrenörü yemiyor. Yemiyor dedik, bayağı da yiyor aslında. Hadi lan. Arkadaşlar nereye kadar gidiyor bu? Allah Allah, tamam. Kaç? 30.100 DP puanı istedi. 12 tane birliklerden bastık. Şurada oyuncu ilerlemesi. Arkadaşlar yedek hesabından topu açılımı yaptık. Onu da izlemeyi unutmayın mutlaka. Kimdi bu? Bir dakika. Romario. Heh, tamam. Oyuncu ilerlemesi. Takım oyun tarzı arkadaşlar. Hızlı kontratak. Şöyle 90 yapmamız yeterli. 90 yaptık. Oyuncu ilerlemesi diyeceğiz şimdi. Oyuncu istatistikleri. Arkadaşlar 90'mış. 94'e yüksek kadar yükseliyor. Takımda 97 olur diye düşünüyorum. Bitiricilik 88 gayet iyi. Hız hızlanması gayet iyi arkadaşlar. 86-88. Şut gücü 86 gayet iyi. Güzel özellikleri var. Top sürmesi de güzel. Şöyle neyinden alabiliriz, neyine verebiliriz. Yani çok çok puan şey olmuyor ama hız 86, hızlanma 88. Bunun epiği gelse var ya, efsane bir kart olur. Dengesi 88 arkadaşlar. Tamam. Oyunun bastığı gibi bırakalım biz. Bence. Bu şekilde basalım. Onayla dedik. Arkadaşlar şimdi hem bunların takımımıza ekleyelim. Ben Yedder falan filan var. Tamam. Oyun planı. Arkadaşlar şuradan az kadromuzu seçelim.
Buradan bilerek arkadaşlar ben yedeklere düşük oyuncular koyuyorum. Mesela Rashford 91, onun yerine yüzlük oyuncu da koyabilirdim ama arkadaşlar siz de düşürün, momentum yiyebilir hesabınız. Alınma sırası arkadaşlar Muslera'yı aldık. Şöyle şimdilik Dida yerine 92 oluyor arkadaşlar. Romario var. Romario şöyle. Hadi Rashford çıkalım bu videoluk. Romario'yu aldım arkadaşlar. 97 oluyor takımımızda. Ben Yedder'i de alalım hadi bakalım. Ben Yedder'i de aldık arkadaşlar. Şöyle Robert Lewandowski yerine. Ben Yedder'i de şöyle koyalım kombimize. Kaç oluyormuş? 96 oluyormuş. Yani bugünkü top açımız fena değildi. Romario yani çıkabilecek pakette en iyi ikinci, üçüncü oyuncu falan da Ronaldinho gelmesini istiyordum zaten. Roberto Carlos gelirse iyi olurdu. Bir de Romario arkadaşlar gayet iyi. Daha fazla top açılımları videolar için like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.